Bakanlığı tarafından hayata geçirildi. Modern tarım tekniklerinin uygulandığı bahçelerde hedeflenen sonuçlar alındı. Projeyle hem dekar başına verim ve hem de ürün kalitesi arttı.
Fındıkta verim ve kaliteyi arttırmak için örnek fındık bahçeleri oluşturuldu. Oluşturulan fındık Fındıkta verim ve kaliteyi arttırmak için örnek fındık bahçeleri oluşturuldu. Oluşturulan fındık bahçesi sayısı bine ulaştı. Bundan sonraki hedef ise iki bin bahçede bu çalışmayı sürdürmek.
Projeye ziraat odaları, yerel yönetimler, üniversiteler ve özel sektör firmaları da destek veriyor. Örnek bahçelerde önce toprak tahlil ediliyor. Alınan sonuçlara göre budama, gübreleme ve kireçleme yapılıyor. Çiftçilere uygulamalara yönelik eğitimler de veriliyor.
Bu bahçelerde yapılan bütün çalışmalar gübreleme, ilaçlama, zararlarla, hastalıklarla mücadele bilinçli bir şekilde yapılıyor. Çünkü bunları yaptığınız zaman zaten bütün bahçelerde verimler artıyor. Doğu Karadeniz'de verim, dekarbaşı verimlerde bir düşüklük vardı. Amacımız bu dekarbaşı verimi artırmak.
Karadeniz'deki örnek fındık bahçelerine yenileri eklenecek.